Yapmış olduğumuz yarım eğimli tarlamızda iz düşümü kanallarını açtık ve gübrelemeye başladık. Gübreleme her bir ocağa bir kilogram olmak üzere yapılmaktadır. Gübreleme ölçeğimizi ayarladık. Birer kilo olmak üzere. Bu şekilde kanala her yere eşit olmak şartıyla dağıtmaktayız. Bu yarım eğimli olan tarlamız için geçerli. Düz olanlarda tam ay şeklinde, yarım olanlarda bu şekilde yapılmakta. Hayırlı uğurlu olsun. Döküldükten sonra ayakla tekrardan azotlu gübremizin kaybolmaması için kapatılmaktadır.